Merhaba arkadaşlar, Bilgi Adresi kanalına hoş geldiniz.
Sarımsağın faydaları nelerdir? Güçlü bir antibiyotik olan sarımsak, enfeksiyonlara karşı savaşarak bağışıklık sistemini güçlendirir. Kalp dostu olan sarımsak, kan dolaşımını hızlandırarak kalp krizi ve felç geçirmeye neden olabilecek damar tıkanıklıklarının önüne geçer. Kansere yakalanma riskini azaltır. Pankreas ve kolon kanserini önleyici özelliği vardır. Kanserli hücrelerin gelişimini yavaşlatır. Alzheimer hastalığına iyi gelir. Kan şekeri seviyesini düşürür. Atar damar kireçlenmesinin önüne geçer. Kandaki kolesterol düzeyini düşürür. Yüksek tansiyonu düşürür. Bağırsak kurtları ve vücutta bulunan diğer parazitleri öldürür. Akciğer, karaciğer, safra kesesi ve kalp gibi önemli organları güçlendirir. İdrar söktürücü özelliği vardır. Kalbi besleyene koroner damarları genişletir. Kalp adalelerini güçlendirir. Kabızlığı önler. Diş ağrısına iyi gelir. Saç tedavisinde kullanılan sarımsak saç dökülmesini yavaşlatır. Vücudu sivrisinek ve haşerelerden korur. Ateş ve tansiyon düşürücü özelliğe sahiptir. Mantar tedavisine yardımcı olur. Kulak iltihaplanmasını giderir. Mide ve bağırsaklarda oluşan enfeksiyonları öldürerek dezenfekte eder. İştahı açar. Vücutta oluşan yara ve çıbanları yok eder. Bronşite ve diğer nefes boru rahatsızlıklarına iyi gelir. Safra salgısının salımını arttırır. İdrar yolları ve böbreklerde taş oluşumunun önüne geçer. Balgam, idrar, safra ve gaz söktürücü özelliktedir. Kanalıma abone olmayı ve videoyu beğendiyseniz beğeni butonunu unutmayın. Hoşça kalın arkadaşlar.